Merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Rıza ile beraber sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. İlk önce Ali Rıza'dan bir kutu açacağız hızlıca. Şimdi tıkladım. Olmadı, bir daha. Bakalım karakter çıkacak mı? İnşallah çıkar.
Ya çıkmadı ya.
Çıkmadı arkadaşlar. Neyse, böyle kısa bir video oldu. He, kısa video derken yani kutu açılımı oldu. Şimdi çift hesaplaşmayı açıyoruz. Açtım. Alır Jackie, aynen Jackie ol.
Arkadaşlar ben Rico olacağım. Jack yani.
Ali Jackie de çok iyi arkadaşlar. Gelene vuruyor, öldürüyor. Böyle Ali Rıza ile daha çok video gelmesini istiyorsanız bu videoyu biraz like atın yani. Bir de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de size bir tane kulüp göstereceğim. Yeni bir kulüp. Ben şu an çıktım oradan ama geri gireceğim.
Kanka şu şunu alırız.
Bir alırız ya, alırız. Alırız alırız. Tamam. Oha, on takım arkadaş da şu bence.
Aynen. Kanka ona git, takım gitsin. Ya basıyor ama o hiç gitme.
Aynen.
O bit.
Aynen. Oo, kanka kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Oo, hayır ben ölmem burada. Ölmem.
Ölürsün. Poco'yu alırsan iyi ama.
Ama kanka canım azaldı. Canım azaldı. Çok pis azaldı.
Kanka kaç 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 kaç.
Çok pis azaldı.
Arkadaşlar bayağı heyecanlı bir maç oluyor. Herkes bize geliyor maalesef.
Ya gel sen ya. Sen kime hava atıyorsun? Hava attı bana. Gerçekten de hava atıyor.
Abi alır bizi, alır bizi.
Gitti gitti.
Kanka ben gidiyorum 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 gidiyorum.
Gitti. on altı canım var.
doksan altı ne on altısı?
Ay kanka öl.
Öldün.
<laughs>
Arkadaşlar son anda yırttı Ali Rıza. üç tane takım kaldı. Bir tane daha gitsin.
Oo lan bu spor çok pis. Spor çok pis.
Oo, ittim ittim abi, ittim abi, ittim. Kanka şuradan kaç kaç kaç.
Kanka kaçamam. Gittim ben gittim. <laughs> Net gittim ama. Kanka. Kanka.
Bug'a giriyor ara sıra. Abi yok yok, ben kaçarım. Sıkıntı yok. Allah'tan ultim vardı. Arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya pusalım.
Kanka sıkıştın.
Şuraya pusalım. Pusuyorum ben şu an. Adam geliyor, adam geliyor, adam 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 adam.
Geldi geldi geldi. Ben geldim.
Kanka dibine gir, dibine gir. Ya da girme. Girme, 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 girme. Kanka kaç, kaç, kaç. Ha öyle git aynen. Dümdüz git, dümdüz git. Bekle beni.
Ya böyle şey mi olur?
Ya arkadaşlar çok çekişmeli maçtı ama en azından üçüncü olduk yani.
Aa! Üçüncü olduk arkadaşlar.
Kötü değildi bence.
İyi de değildi, kötü de değildi arkadaşlar.
Yani kötü değildi ama.
Kanka benim bir tane görevim var, o yüzden onu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben Max seçeyim mi? Max seçeyim hadi.
Arkadaşlar ben de bunu seçtim.
Gördüğünüz gibi Ali Rıza'nın skin'i.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu maçtan sonra bir tane daha gireceğiz. Ondan sonra bitecek. Arkadaşlar sizde Max var, onu yazın. Max çok güzel karakter yalnız.
Ben çok seviyorum ama bende yok maalesef. Çünkü ben yeni başladım.
Çünkü Ali Rıza daha yeni başladı oyuna.
Aynen. Ama efsanevim var. Crow.
Aynen. Benim en istediğim efsanevi arkadaşlar.
Benim en, en istediğim Spike Muammer'de var. Ben bir
Ya Spike ne kadar kötü bir efsanevi ya. Niye seviyorsun kanka?
ben çok seviyorum. Öldüm kanka ben.
Vallahi ben kaçıyorum şu an. Şöyle yapalım. İyice görünsün.
Arkadaşlar geldim.
Doğdu Ali Rıza. Kanka şunları dal.
Al kanka. Alırız onları. Alırız.
Alamayız, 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 alamayız.
Alamayız alamayız. Kanka gitme. Onlar uzaktan atıyor. Kanka ne? on dört canım var.
Lan oğlum sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık.
Kanka gittim ben gittim ya.
Arkadaşlar ben kaçıyorum valla. Ali Rıza yine vuruldu. Ama yapacak bir şey yok. Sıkıştırdılar yani. Şurada bekleyelim. Şuradan bir tane vursak şunlar ultim doldu. Ali Rıza gelince basacağım.
Gelin lan. Aha lan taramalı.
Yine öldü. Oy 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 oy. Abi çok ucuz atlattık. Çok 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 çok.
Kanka kaç oradan kaç.
Abi her taraftan adam geliyor. İnternetim gitti. İnternetim gitti. Tamam geldi geldi geldi. Ali geldi. Ali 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 Ali.
Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan.
Ali dalma bence.
Gel lan.
Ali öldüm. Ali öldüm.
Ölmedim. Öldüm.
Üçüncü olduk. Arda arda üçüncü olduk ya. Ben sıfır aldım.
Ben iki kupa.
He. Arkadaşlar benim karakter yüksek, kupası yüksek olunca. Şimdi son maçımız. Bu son maça da ben ne seçeyim? B seçeyim hadi. B çok güzel karakter.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar Ali Crow seçti.
bir efsanevi bir destansı
Maçımıza giriyoruz şu an. Arkadaşlar bu maç birinci olacak mıyız Ali Rıza?
olacağız.
Ama pusarak oynayacağız. <laughs>
Kanka gel şuraya pusu.
Arkadaşlar dediğim gibi kanka biraz yük topluyorum.
Aynen.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atın yani.
Colt alırız. Ödüm patladı, ne yaptın ya? Ay.
Yok o.
Ya gidiyorum ben.
Buraya gelince buraya kimse gelemez. Yani gelir de.
Gerçekten.
Yani yavaşlatıyor bu aksesuar.
Hadi gelin.
Ay. Benimkin kanka cin geliyor, cin geliyor, cin. Bana hiç öyle şeyler gelmedi ya. Çıkmadı yani. Öldün mü?
Hayır.
Piper çok güzel karakter arkadaşlar. Abi abi Nani'nin şey geliyor. Oy tek attı tek attı tek attı kanka. Kanka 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 kaç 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 kaç. Yok abi yok.
Bir tur da oynayak mı?
Ee, yok kanka. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama ondan önce bir kulüp göstereceğim. Onu göstereyim ben. Hemen şöyle geliyorum geliyorum. Ee, hangisindeydi? Bir dakika. Arkadaşımın hesabına kulüpte değil. O da çıkmış. O zaman kulüp bitti mi? Arkadaşlar kulüp bitmiş. Neyse. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.